Ben geldim. Hoş geldiniz aşkolar. Dün sizinle yayında Met Gala looklarını inceliyorduk. Yayınım elektrik şirketi tarafından sabote edildi ve iki defa elektriğim kesildiği için yarıda kalmıştı. Ondan mütevellit pek fazla bir verim alamamıştık. Zaten bu 2023 Met Gala looklarını incelediğim bir tier list yapmayı planlıyordum. Bahane oldu bana da. Diyorum.
Yeah.
Ben derecelendirmelerimi git buradan, idare eder, İkinci bir şok. Daha iyi olabilir. Yok et beni. Olmak üzere 5'e böldüm. <laughs> Ay sinirim çok bozuldu şu an. Bir şey gördüm de yukarıdan ona dikkatim dağıldı. İlk başta Rihanna'nın look'uyla başlamak istiyorum. Rihanna bu sene bu bol olan her şeye kafayı taktı. Dansçılarından tut bütün etkinliklerine kadar hep böyle bol tasarımlı şeyler giyiyor. Çok yoruldum artık. Lütfen kendi fiziğini bize göster aşkım. Çok güzel kadınsın. Biraz daha rahat giyinmen gerektiğini düşünüyorum. Senin bu look'unu ve yanındaki bu korkunç look'u beğenemediğim için size git buradan diyorum. Sizin looklarınız olmamış Riri ve yanındaki kişi Bray. İkinci lookum Cardi B'nin looku. Cardi gayet güzel bir elbiseyle karşımızda. Eldivenleri yine keza aynı şekilde. Ben bel ve yukarısını beğendim fakat nedense şöyle bir lateks türevi bir kumaş kullanılmış gibi bir izlenim uyandırıyor bende bir yandan bakınca. Ama gayet güzel taşıdığını, kafasının üzerine avize aksesuarı koyulmasından daha iyi bir tasarım olduğunu varsaydığım ve baz aldığım için kendisini daha iyi olabilir diye nitelendiriyorum. Burada daha iyisi yapılabilirdi Cardi'cim. Yani inanıyorum buna. Bir diğer lookum Jenna Ortega. Bu kız inanılmaz. Gerçekten inanamıyorum. Bu kıza Dark Feminine Energy çok yakışıyor. Bunu yayında da söylemiştim. Yani bu look, bu duruş, bu taşıyış, bu çok güzel. Bu tam olarak benim olmak istediğim kadın, tam olarak olmak istediğim kişi. O kadar şık, o kadar elegant duruyor ki görüntüsü. Gözlerime inanamıyorum her baktığımda. Tasarımı inanılmaz güzel geldi gözüme. Modadan da çok iyi anlarım bilirsiniz. 1,5 yıl uzaktan açıktan eğitimle moda tasarımı ve tekstil okudum. <laughs> O yüzden çok iyi bilirim diyorum ve yok et beni diyorum Jenna'cığım. Lütfen delete me, erase me. Pedro Pascal. Pedro nedense bir sünnet çocuğu gibi bir vibe veriyor bana bugünkü look'unda. Hiç hoşuma gitmedi bu look. Biraz daha bir şeyler değiştirilebilirdi bence bu look'ta. Short altına uzun çorap. Yani biz bunu Taksim'de giyiyoruz. Pardüsen güzel fakat altına muhtemelen beyazlarla bir kombin yapmış olsaydım bu look daha güzel olabilirdi. Beyaz bir pantolonla ve benim her zaman savunduğum, her zaman söylediğim Beyaz korseyle, yaylı korselerle çok güzel durabilirdi bu look diye düşünüyorum. Bir de gay adamsın yani. Modayı sana biz mi öğreteceğiz aşkım? Bizden iyi biliyor olman lazım. You know what I mean. Nereye atıyorum? İdare edere atıyorum. Hadi neyse. Rihanna'nın look'unu direkt cancel'lamışım bu arada. Gigi Hadid. Gigi'nin bu kıyafetini beğenemedim. Kimin nerede ne olduğu belli değil. Neresi açılmış, neresi kapanmış, neresi dekolte, elbisenin neresi neresi bilmiyorum. Anlamadım. Bunu nasıl giyeceğimi bilemeyeceğim için kendisini git buradan etiketine koyuyorum. Kendall Jenner'ın bu look'unu nedense beğendim ama chat'im beğenmediğini söyledi. Ya benim kafamı çok karıştırdınız. Ben böyle sarkmalı, işte uzamalı şeyleri seviyorum. Taşıması kolay ama böyle kuyruklu kuyruklu şeyleri seviyorum. Ardımdan gelen şeyleri bilmeyi, görmeyi ve hissetmeyi. Bu yaka kısmı da inanılmaz hoşuma gitti ve saçı da çok güzel olmuştu. Bilmiyorum tam olarak insanlar neyini beğenmedi ama ben bunu daha iyi olabilir diye koyacağım. Kim Kardashian'ın look'una geçiyorum. Look güzel. Fakat çok yordu beni. Sanki çok ağır bir kıyafetmiş gibi geliyor. Bir de Kim'in cesur şeyler giydiğini de bildiğim için az çok hani diyebilirim ki bence bu o kadar da iyi bir proje değil, o kadar da iyi bir tasarım değil. O yüzden idare eder diyeceğim sana Kim. Donatella Versace, not Versace, Versace. Bugünün anlam ve önemine ithafen pembe giymiş. Böyle bir duyum aldım. Kendisini eleştirmeye hakkım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonuçta modaya yön vermiş birisi. Fakat you know what I mean? Elbisenin bel üstü kısmı dikkatimi çok dağıtıyor. Böyle saten görünümlü parlak kumaşları ben beğenemiyorum. Yani ıslandıkları zaman orası direkt böyle koyulaşıyor mesela. Hani hiç hoş bulmuyorum o yüzden bu görüntüyü. Donatella anneciğim, senin look'unu beğenemedim ben o yüzden ama seni de seviyorum ben o yüzden diyor sana idare eder mi desek. Sana idare eder diyor Donatella Versace. Jennifer Lopez'miş bu look'un sahibi. Ben bu look'u anlayabilmek için, yani Jennifer'ın olduğunu anlayabilmek için bayağı uğraştım. Jennifer'mış. Hiç güzel bulmadım bu görüntüyü. Dediğim gibi saten olan kıyafetleri o kadar beğenemiyorum. Bir de pembe gerçekten sanırım satene yakışmıyor. Ben de şimdi o yani tasarımcı gibi konuşmayayım. İşte wear pink, şöyle think pink, wear black falan gibi olmasın benim de konuşmalarım ama hani sanki bu kumaşa satenlik yakışmıyor. Emin değilim, bilemiyorum. Jennifer'ın bu look'unu beğenemedim. Full elbise aynı renk, aynı kumaş olsaydı belki daha şık olabilirdi. O yüzden Jennifer'cım bugün bizimle değilsin aşkım.
Doja Cat, Doja'yı herkes beğenmiş ama ben hani artık çok yoruluyorum. Solucan olarak gelmiş o kişiyi de hiç beğenememiştim. Böyle görüntüsünü garip garip şeyler yapan insanları yaratıcı bulamıyorum. Nedense bilmiyorum. Ben mi çok monoton moda anlayışı içerisindeyim bilemiyorum. Yıllarca Cengiz Abazoğlu bana her şey yakışır izledim yani nasıl olabilir böyle bir şey diye düşünüyorum. Doja'nın look'u güzel ama keşke yani o suratına yaptığı garip şeyi yapmasaydı. Elbisenin diz altının rahat olmadığını düşünmüştüm. Zoom yapınca fark ettim ki dizleri de gayet rahat hareket edebiliyor. Bu uzun dökümlü elbise hiç hoşuma gitmedi. Yani peşinden gelen o kısım her ne kadar çoğu kıyafet hoşuma gitse de bu peşinden gelen kısmı bacak ve popo kısmına verdikleri zaman benim ilgimi çekmiyor. Ben bunu bel kısmından itibaren taşınmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Jenna'nın look'unda olduğu gibi. Diyorum ve idare eder diyorum sana. Kusura bakma yani Doja. Lil Nas, Allah tependen baksın senin aşkım artık. Yani yedin kafayı diye düşünüyorum. Hiç yaratıcı durmuyor. Benim hiç ilgimi çekmedi buradan bakınca. Yani korkunç duruyor desem yeridir. O yani neyi çabalıyorsun? Burada bir çaba görüyorum ben. <laughs> Bir de arkandan görüntünü koyamıyorum. O ardın nasıldı yani? Ardının dili olsa da konuşsa diyorum. Korkunçtu görüntün. Yaratıcı değildi, ilgi çekici değildi. Konseptle uzaktan yakından alakası olduğunu düşünmüyorum. Git buradan diyorum Lubunya sana. Yanlışlıkla sağ tık attım. Kylie'nin bu look'una geliyorum. Kylie'nin bu look'u güzel fakat çok yoruldum mesela bu look'a bakarken de. Çünkü kırmızıyla bebek mavisi türevi bir şey kullanmışlar ya da artık hangi mavi deniyorsa ona. Bebek maması mavisi. O kadar da hoşuma gitmedi. Bu elbiseyi günlük hayatta giyebilir ama bir gala kıyafeti bilmiyorum. Sanırım ben böyle gala türevi daha böyle önemli etkinliklere katılındığında kırmızının bu kadar sade kullanılmasını sanırım doğru bulmuyorum. Çünkü aynısı Pedro'da da oldu. Kırmızıya sanki böyle bir altın işleme olsaydı daha böyle bir elegant, daha böyle bir ne denir, ilahi bir duruş sergilenebilirdi diye düşünüyorum. Tıpkı Jared Leto'nun bir tane look'u vardı, elinde kafasıyla gezdi. Hangi yıl hatırlamıyorum. O zamanki look mesela güzeldi. Kesinlikle kırmızı tek başına kullanılması doğru olmayan bir renk diye düşünüyorum. O yüzden seni git buradan diyor, buraya bırakıyorum. Kylie'cim kusura bakma. Bad Bunny Bey. Bad Bunny Bey'in look'unu gördüğüm anda dedim ki bu adam benim kocam. <laughs> O kadar da değil. Bu adam bilmiyorum nedendir inanılmaz çekici geldi bana bugün. Ve düz takım elbise tercihi haricinde daha böyle bir ütopik tasarıma gidilmesi hoşuma gitti. Sırt dekoltesini biliyorsunuzdur. Hoşuma gitti sırt dekoltesi. O yüzden bence gecenin en iyi looklarından birisiydi diyebilirim.
Daha iyi olabilirdi demeli miyim? Yok et beni diyorum. Hayır, bu adam gayet de güzel giydi bunu. Billie Eilish'in look'una geçiyorum. Billie inanılmaz. Jennie'ye Dark Feminine enerji yakıştığı kadar bu kıza da yakışıyor. Bu kız inanılmaz taşıyor. Elbiselere Gigi ile biraz benziyor gibi ama ben bunda daha böyle bir hani ayırt edebiliyorum kıyafeti. Yani nasıl kullanılması gerektiğini ayırt edebiliyorum ama Gigi'ninki çok karışık gelmişti bana. Billie'nin look'una söylenecek hiçbir şey yok. Seni de yok et beniye koyuyorum. Cara Delevingne. Kıyafetini asla anlamadım. Neye benzetmem gerektiğini anlamadım. Nasıl bir tasarım olabilir ki bunu giyebilirsin de bir galaya katılabilirsin diye düşünüyorum bir süredir. O çizme ya da o tight'ımsı detay, o artık her neyse dizlik, diz koruma bandı. Korkunç ve bu şekilde bir martıya benzemişsin. Hatta kelaynağa benzemişsin. Böyle hani kafasında 3 tane tel oluyor da böyle ayaklarını böyle şap şap yere vurarak uzun bacaklı bir kuş, balıkçınlara benzemişsin, öyle söyleyeyim. Ben sana diyorum ki git buradan. Bu olmaz yani, bu yapılamaz. Lizzo'ya bakıyorum. Bu gecenin anlam ve önemine ithafen yapılan tasarımlara ve yad ettikleri kişilere baktığım zaman duyduğum duyumlar, aldığım duyumlar aslında Donatella'nın, işte Naomi'nin protesto amaçlı yaptığı looklar gibi olmalıydı diye düşünüyorum. Çok fazla sıradan ve sade buldum look'unu. İncili mincili böyle siyah aynı şey. Buradan bakınca uzaktan görüyorum ben şu anda look'u. Look'a uzaktan bakınca bu look'u kesinlikle Safiye Soyman giyerdi diyorum Türkiye'den. Teşekkür ediyorum. Git buradan. <laughs> Dua Lipa. Dua'nın look'u çok güzel. Disney prenseslerine dönmüş. Çok güzel bir görüntüsü var. Ve Dua da güzel bir kız. Yani yalan yok. Çok güzel kız. Çok da güzel taşımış. Fakat nedense böyle çok çok sade, çok böyle şey geldi bana. Çok prenses prenses geldi. O yüzden daha iyi olabilir diyorum Dua'nın look'una. Chatim de gayet beğenmişti Dua'nın look'unu. Naomi muhtemelen gecede eleştiri yapanlardan bir diğer isim. Pembe bir kıyafetle karşımızda, saten. Saten olarak nitelendiriyorum bunu. Belki başka bir adı vardır. Çok da iyi anlarım bilirsiniz. Bu kadın ne giyse yakışıyor. Ama burada çok şey gördüm ya. Böyle elbise elbise yani örtü örtü duruyor bu elbise. Gümüş detaylar güzel. Sanırım toz pembe gümüş aksesuarlarla güzel taşınabilir bir look elde ettirebiliyor bize diye yorumladım. Daha iyi olabilir diyorum ve seni buraya koyuyorum Naomi'cim.
Jared'ın look'u. Kedi olarak geldiğin kısım korkunçtu. Yani bunu bir daha lütfen yapmayın. Lütfen artık. Ben marshmallow'yu da sevmiyorum. Ay, kafamda bir tane cisimle geliyorum buraya ve bu benim look'um. Sia'nın da mesela look'u çok zor benim kafamda yani şey olmuştu. Bu Sia diye oturmuştu. Çünkü bilemiyorum. Böyle değişik değişik o görüntü şey yapıyor beni. Hani anlatamıyorum ama derdimi. Sevmiyorum. Defalarca söyledim, sevmiyorum. Jared'ın bu look'u çok güzel. Fakat çok fazla kapalı buldum bu görüntüyü. Ben Jared'ın kesinlikle yine o pantolon harici belden üstü için konuşuyorum. Omuzlarında o pelerin varken kesinlikle içerisine transparan bir korse, yani çizgileriyle yukarıya doğru açılan bir korse taksaydı, giyseydi ve boyun kısmı tülle kapatılmış olsaydı çok daha güzel durabilirdi diye düşünüyorum. Emin değilim. Daha iyi olabilir diyorum. O yüzden Jared'ın look'una geçiyorum. Cannon Gray. Bu çocuğu tanımıyorum. Herkes bu çocuğa yanıp bitiyor. Yayında da söyledim. Bu çocuğun look'unun belden aşağısında bir sorun var. Bu görüntü güzel. Bel üstü, omuz kısımları güzel. Çok şık duruyor. Yelpazesi de keza o kadar şık ve güzel. Ama nedense pantolon ve çizme kısmında bir sorun görünüyor. Ama anlamadım tabii ki de ne olduğunu. O yüzden daha iyi olabilir diyorum Canon'cım. Sevenlerine dua et, yoksa seni git buradana koymuştum. <laughs> Bella Ramsey, gecenin git buradan look'u. Umurumda bile değil ne olarak görmek istediği bu look'u. Genderless olarak görmesi ya da unisex umurumda bile değil. Ceketin altına etek giyilmesi korkunç. Eteğin altına pantolon giyilmesi ayrı korkunç. Eteğin altına pantolonu biz ilkokulda, yani bizim sınıfımızdaki kızlar giyerdi. Külotlu çorapları yıkandığı zaman evde başka çorap olmadığı için pantolonla gönderirlerdi anneleri. Mavi önlüğün altında pantolon olurdu. Aynı onu çağrıştırmış bu look. Hiç hoşuma gitmedi. Eğer ki, yani nasıl diyebilirim ki, bu ceketi kullanacaksa bu eteği kullanmamalıydı. Bu eteği kullanacaksa da bu ceket bu kadar uzun olmamalıydı diye düşünüyorum. O pantolon olmamış. O pantolon hayır. Yani hayır. Bilmiyorum. Bu look'ta çok ters görüntüler var. O yüzden git buradan Bella. Manu Rios. Bir yanık kokusu mu geliyor bir yerden? Ah! Ah! Ah!
Yeah.
Benimkiymiş yanan. Bu çocuk ne yapsa yakışıyor. Gerçekten yani hiç acımıyor musun Teala Rabbüke bize? Normalde şunu ben giyeyim kimse suratıma bakmaz ama bu çocuk inanılmaz taşıyor ya. Nasıl her giydiği vücuduna oturabilir? Bunun kasla falan da alakası yok.
Var da hani yani nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl güzel. Sen beni sil bu dünyadan. Delete me, erase me. Git buradan. Sevmiyorum seni. Maluma al işte. Al birini vur ötekisine. Atkı hariç çok güzel. Bu adama bayılıyorum. Yazık ya. Sen de yok et lan beni. Yok et lan beni. Al beni lan. Bu kim? Jack Harlow. Bu adama da bayılıyorum. Ama bu görüntü Pierre Cardin modeliymişsin izlenimi veriyor bana. Daha iyi olabilirdi. Ama artık yeter yani. Kendini birazcık bize aç. Göster bize. Git buradan. İkinci bir şoka kimseyi koymamam çok güzel. Jennie'nin look'unu beğendim. Ama çok yetersiz duruyor. Sahne kostümleri daha güzel bu kızın. Bu kızların daha doğrusu. Çok daha güzel. Geceye bence böyle bir look harici daha şık olabilirdi. Yani daha böyle şık bir look'la gelinebilirdi. Ayrıca bir tane video gördüm. Çocuklardan birisi Jennie'ye bakıp bakıp başka yere bakıyordu. Farkında olmadan Hıdrellez'in saatinde dakikasında böyle birisi olmayı dilemiş olabilirim. İstiyorum. Bu ilgiyi istiyorum. Look'un daha iyi olabilirdi Jennie'cim. Git buradan.
Yeah.
Ah. Benim 2023 Met Gala looklarını sıralamam bu şekilde oldu. Teşekkür ediyorum. Sizinle de birlikte yayında uzun ve detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Her biriniz oylamıştınız çoğu look'u. Aşağı yukarı hatırladığım kadarıyla beğendiğim ve beğenmediğim olmak üzere bu şekilde sıraladım. Umarım yanlış olmamıştır. Yayının haricinde bir söylemde bulunmamışımdır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyor. Kanala abone değilseniz de abone olursanız bir zahmet diyor. Ve ben gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Next.